Gaziantep Büyükşehir Belediyesi KÜLTÜR SANAT ETKİNLİKLERİ ORGANİZASYONU HİZMET ALIMI İŞİ ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 3 istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. 1. KAP Organizasyon Hizmetleri Basın Reklam Turizm Ticaret Limited Şirketi. 2. Gazi Kültür Sanat Ürünleri Ticaret ve Turizm Anonim Şirketi. 3. 27 Organizasyon Reklam Turizm Hizmet Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Şimdi sırasıyla teklifleri açıyoruz. İlk sırada KAP Organizasyon teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 2.575.000 TL. Teklifine uygun diyoruz. Teminatı var, tutar yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. EKAP'ta kayıtlı işlenen belgesi bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. İkinci isteklinin teklifini açacağız. İkinci istekli Gazi Kültür teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 2.702.319 TL. Teklifine uygun diyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. EKAP'ta kayıtlı işlenen belgesi bilgileri var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Üçüncü istekli 27 organizasyon teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 2.649.150 TL teklifine uygun diyoruz. Teminatı var, tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. EKAP'ta kayıtlı işlenen belgesi bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemizi teklif veren tüm isteklerin tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterlilik bilgisindeki tabloları var yok yönüyle kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyetini okuyup oturumu sonlandıracağım. 3.580.364 lira 67 kuruş. Teşekkürler.